Gün bitti. Lambayı hazırla. Işık kalmadı girecek odamıza. Çek perdeleri sevdiceğim. Kanadı kırık bir akşam zonkluyor durmadan dışarıda. Sen bugünden yarına birazcık umut sakla. Yarın farklıdır bugünden. Adı değişir hiç olmazsa. Kara bir suyu geçiyoruz şimdilerde basarak yosunlu taşlara. Sen bugünden yarına birazcık umut sakla. Gün bitti sevdiceğim. Geriye kalan posa. Bu serin güz akşamında geç otur karşıma sessizce. Devam et ördüğün hırkaya.